Teşekkür ederim Sayın Özbek. Gerçekten süreyi tuttu 25 dakika. Şimdi sırada Muğla Eczacı Odası Başkanımız var. Saim Bey.
Benim de Şeref abi sözüm var. 13 dakika. 15 dakikayı biraz kıstım. Sayın Divan, Sayın Vekilim, Sayın Merkez Heyeti Başkan ve üyeleri, Sayın Denetleme Kurulu, Yüksek Haysiyet Divanı Başkanı ve üyelerimiz, önceki dönem başkanları ve çok kıymetli meslektaşlarım. Hepinizi 32. Bölge Muğla Eczacı Odası adına saygıyla selamlıyorum. Sayın meslektaşlarım, sözlerime önce Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayarak başlamak istiyorum. Bize Cumhuriyeti armağan eden Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önünde saygıyla eğiliyorum. Değerli meslektaşlarım, son bir aydır İsrail'in Filistin'de yapmakta olduğu soykırımı, vahşeti şiddetle kınıyor, bu savaşın bir an önce bitirmesini diliyorum. Değerli meslektaşlarım, yeni kurulan 55. Bölge Ağrı Eczacı Odası ve 56.
Saim Bey, bir saniye.
Bölge...
Arkadaşlar, giriş çıkış kapısının oradaki gürültü benim bulunduğum yere kadar geliyor. Lütfen konuşmaları dışarıda yapalım. Buradaki insicamı bozmamak için. Yardımcı olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Buyurun Sayın Bey.
Değerli meslektaşlarım, yeni kurulan 55. Bölge Ağrı Eczacı Odası ve 56. Bölge Erzincan Eczacı Odalarımızın hayırlı olmasını diliyor. Seçilen başkan ve yönetici arkadaşlarımı, meslektaşlarımı tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Değerli meslektaşlarım, Muğla Eczacı Odası olarak her zaman doğru işlerin yanında olmaya çalıştık. Bugün de aynı noktadayız, yarın da aynı yolda olacağız. Birçok oda başkanım ve delege meslektaşlarım dünden itibaren bu kürsüden görüşlerini ifade ettiler. Her bir meslektaşımın görüşü elbette çok kıymetli. Ben görüşlerini bu kürsüden ifade eden meslektaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Değerli meslektaşlarım, pazar günü bir seçim yapacağız. Ve tüm konuşmalar da ister istemez seçim odaklı konuşmalar. Bundan daha doğal bir şey yok. Ben de konuşmamı bu seçim odaklı konuşma olarak ayarladım. Elbette ki birçok sorunumuz var, eksiğimiz var, çözülmesi gereken konularımız var. Ama ben de bu gündeme paralel bir şekilde konuşmamı seçim odaklı yapacağım. Önümüzdeki 2 yıl boyunca görev yapacak, üst birliğimizi yönetecek ve mesleğimiz için yeni vizyonlar ortaya koyacak kurullarımızı hep birlikte seçeceğiz. Ben öncelikle geçtiğimiz 2 yıl boyunca bu ateşten gömleği giyip gece gündüz çalışan Başkanımız Sayın Arman Üney başta olmak üzere tüm merkeziyeti üyesi arkadaşlarıma, kurullarımızdaki tüm meslektaşlarıma sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Değerli meslektaşlarım, herkesin elbette ki eleştirme hakkı, fikrini beyan etme hakkı var. Bundan doğal başka bir şey de yok. Elbette herkes için doğru olmayan, doğru gitmeyen, eksik gördüğümüz kendimize göre yapılamayan işler vardır. Tüm bunları da kabul etmemiz lazım. Ama bunların yanında güzel olan işleri de ifade etmek, alkışlamak, teşekkür etmek de vardır. Ve olmalıdır da. Bunları yapabilmek de bir erdemliktir. Özgüvendir. İnanın bundan hiçbirimize bir zarar gelmez. Aksine bizi yüceltir, daha değerli kılar. Değerli meslektaşlarım, merkez heyetimizin elbette yapamadığı, eksik kaldığı, eleştirilmesi gereken konular olabilir. Ama yapılan birçok iş de var. Bunları ben burada tek tek saymayacağım. Ama iki konuda onların eleştirilmesine gerek bir insan olarak, gerekse bir oda başkanı, bir eczacı olarak vicdanım hiç izin vermiyor. Bence kimseye de vermemeli. İlki, slide alabilir miyiz? 6 Şubat tarihinde yaşadığımız deprem, felaket. Bu konuda tüm oda başkanlarımız, elinden gelen tüm meslektaşlarımız her türlü gayreti gösterdi. Tüm insanlığın, devletimizin bile öngöremediği, yetişemediği 100 yılın felaketinde Türk Eczacıları Birliği merkez heyetini eleştirmek bence eczacının oradaki emeğini bilerek veya bilmeyerek değersizleştirmek demektir. Bu mesleğimize ve meslektaşlarımıza, orada canla başla çalışan tüm arkadaşlarımıza yapılan çok büyük bir haksızlıktır. Kimse kusura bakmasın, bir oda başkanı, o bölgede görev yapmış bir eczacı olarak bu haksız eleştiriyi ben reddediyorum ve asla kabul etmiyorum.
Bu büyük afetten elbette dersler çıkarılabilir. Gelecekteki olası felaketlere inşallah olmaz, daha hazırlıklı olunabilir. Ama merkez heyeti hiçbir şey yapmadı. Sadece başkan geldi, fotoğraf çektirdi, gitti demek yanlıştır ve kabul edilemez. Bakın meslektaşlarım, slayta bakın. Bu slayt depremin ikinci gününde hazırlandı. Hepimiz o günlerde sosyal medya hesaplarımızdan bunları paylaştık. Çok iyi hatırlıyorsunuz. Bu da tarih yazılı 9 Şubat 2023, yani depremden 3 gün sonra. 13 ayrı noktada Türk Eczacıları Birliği önderliğinde 13 ayrı noktada seyyar eczane kurmuş arkadaşlar. Üçüncü günde devletimiz bile hiçbir yere yetişememişken biz bunu yapmışız ve biz bunu eleştiriyoruz. Elbette ki bu çalışmaların arkasında bir mutfak çalışması var. Bir liderlik var, bir öngörü var. Tüm ülke, tüm dünya hatta ki ben buna şahit oldum. Oradaki eczacıyı alkışlarken sadece seçim uğruna o emeklerin değersizleştirilmesine sebep olmak fevkalade yanlıştır ve günahtır arkadaşlar. Bu yanlıştan da bir an önce dönülmesi gerektiğini şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın ben 2 yıl önce Muğla yangınlarını yaşadım. O günkü başkanımız Kadir Serkan başkanlığında ve Türk Eczacıları Birliği önderliğinde biz de orada çalıştık. Ben yangının ortasında kaldım. Meryem arkadaşımızla birlikte ölümden döndük. Neden? Dumandan etkilenen askerlerimize, itfaiye erlerimize ilaç götürebilmek için, göz damlası götürebilmek için. Arkamda kim vardı? Örgütüm vardı, meslektaşlarım vardı, kooperatiflerimiz vardı, depolarımız vardı, çalışanlarımız vardı. Onun için o zorlukları gayet iyi bilirim. Bu emekleri, bu çalışmaları değersizleştirmek, buna bir şekilde sebep olmak amalı fakatlı cümlelerle insanlarda soru işareti yaratmak kimseye fayda getirmez meslektaşlarım. Onun için değerli meslektaşlarım, hepinizin huzurunda, genel kurulun önünde bu büyük felakette canla başla çalışan, ekibini organize eden Başkanımız Armağan Üney başta olmak üzere tüm merkez heyeti üyelerimize, tüm kurul üyesi arkadaşlarımıza, çalışan emekçi arkadaşlarımıza, tüm oda başkan ve yöneticilerimize canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Sizin huzurunuzda onları alkışlamak istiyorum arkadaşlar.
İkincisi, hepinizin bildiği gibi ilaç fiyat kararnamesi, meşhur İFK. Yeterli midir? Elbette değildir. Bu ortak noktamız zaten. Hepimiz biliyoruz. Ama 14 yıldır hiçbir güncelleme yapılmayan bir konuda olumlu yönde 3 kez güncelleme yapıldıysa önce teşekkür etmek lazım arkadaşlar. Tüm cümlelerimize teşekkür ile başlamak lazım. Ben bu kürsüden daha fazlasının yapılmasını temenni ederek, bekleyerek merkez heyetimize bu konudaki çalışmalar için teşekkür ediyorum. Bakın, yine slaytta gösterdiğim gibi oranlar kısa bir şekilde anlatacağım. 19.85'ten 24.86'ya çıkmış arkadaşlar. Bu slaytı her yerde görmüşsünüzdür. %5'lik artış, %20 oranında bir artış olmuş. Biz bunu hiç mi görmeyelim değerli meslektaşlarım? Dün İrfan Başkanım dedi, ben %30'lardan %20'leri gördüm dedi. Evet, doğru. Ama o %24'den %19'dan çıktı değerli meslektaşlarım. Elbette ki biz bu çalışmalarla %30'ları tekrar göreceğiz. Değerli meslektaşlarım, seçimler sonucunda yeni oluşacak merkez heyetimizden birkaç beklentim olacak. Birçok sorunumuz var. Hepimiz bu kürsülerden dile getirdik. Ben tekrara girmeyeceğim. Hepimizin de takdir ettiği gibi kurullarımız için 2 yıllık sürenin artık kısa bir süre olduğu hepimizin ortak fikri. Odalarımız için olmasa bile üst örgütümüz için 2 yılın az gelmeye başladığı aşikar. Anladığım kadarıyla çoğumuzun da ortak fikri bu. Seçimden sonra bir yıl geçmeden yeniden seçim dönemine giriyoruz. Bu da seçilmiş olan kurullarımızın çalışması ve herhangi bir projesi yapması için yeterli bir süre değil. Çünkü bizim çok büyük projelere ve çözümlere ihtiyacımız var. Bu sebeple seçimler sonucu oluşacak yeni heyetimizin bu sürenin uzatılması için gerekli tüzük değişikliklerini gündeme getirmesi ve bu konuda çalıştaylar yapmasını temenni ediyorum. Bir de benim de hatta artık son zamanlarda birçok oda başkanımızın da dile getirdiği ortaklaştırmaya başladığımız dijital dönüşüm meselesi var. Bu konudaki çalışmaların hızlandırılmasını diliyorum. Bu konuda bildiğim kadarıyla merkez heyetimiz 2 çalıştay yaptı. Hatta Muğla Eczacı Odası olarak biz de yaklaşık 2 yıl önce bir çalışma yaptık ve bunun sonuç raporunu tüm odalarımıza, fakültelerimize, hocalarımıza ve hatta merkez heyetimize paylaştık. Bu çalışmaların hızlanarak devam etmesi, hatta bu dönem, yani önümüzdeki dönem sonuçlandırılmasını talep ediyorum.
Sayın meslektaşlarım, sözlerimi burada bitirirken pazar günü yapacağımız seçimin mesleğimize hayırlı olmasını diliyorum. Çok kıymetli ve saygıdeğer her iki aday başkanımıza ve ekiplerine başarılar diliyor. Sonuç ne olursa olsun kazananın hepimiz mesleğimiz olacağını ifade ediyor, saygılar sunuyorum.